Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Car Service Together'ın demo versiyonunu oynuyoruz. Yanımda Enes var. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk.
Bu oyun yirmi sekiz Ocak'ta full sürümü yayına girecek. Demo versiyonunu deneyelim dedik. Oyun daha yeni çıktı. yirmi sekiz Ocak'ta da zaten full sürümü çıkacak. Oyun bildiğiniz klasik e, araba tamiri oyunu. Böyle bir dükkan veriyorlar size. Direkt başlayalım hazırdan. İşaret noktaya git diyor. Şimdi buraya lift alanı alacağız ki arabaları tamir etmek için, arabalara bakmak için. iki yüz yetmiş beş dolar ben inşa ettim. Şimdi arabalar gelecek. Hop. Müşteri. Ee, ne diyor? Hey, bu sabah kontağı çevirdim ama tık bile etmedi. Arabayı zor getirdim. Buraya bir baksana. Büyük ihtimal bunun aküsü bitik gibi duruyor. Tahmini kazanç iki yüz elli dört dolar diyor.
Usta be, Umut Usta be.
Kabul edelim. Hemen Enes Bey içeri alabilir miyiz arabayı?
Alalım içeriye.
Hop, arabamız geldi. Şimdi arabayı kontrol etmek için taba basıyoruz. Bakalım arabada ne varmış. Gösteriyor kilometresi, boya değişenini falan solda gösteriyor. Tahmini kazancı, arabanın özelliklerini falan gösteriyor. Aküyü değiştiriyor. Aküsü bitmiş. Şimdi Enes, buna bir tane akü takacağız. Ee, aküsü kaçlıkmış?
Marketi göster arkadaşlara.
Bir aküye bakalım. yetmiş A M P akü. Sökelim aküyü. yetmiş A M P akü. Burası market arkadaşlar. Buradan parçaları sipariş ediyoruz eksik olan. Şimdi yetmiş A M P aküyü sipariş edeceğim. E, yüz otuz iki dolarmış. E, sepete gidelim. Satın aldık. E, hop, beş yüz doksan üç liramız kaldı. Satın aldım. yirmi saniye sonra gelecek. E, araçlar geliyor.
Tabii oyun şu an erken erişimde olduğu için e, birazcık e, çok fazla içerik yok ama oyun tam olarak çıktığında araç boyama, işte araç temizleme, motorun iç kısmına kadar e, tamiri falan gibi çok fazla detay var.
İyi. Aynen, detaylanacak zaten. Hop, malzeme geldi. Takalım. Bu şimdi nerede? Yeni ürünü kontrol et. Nerede bizim akümüz? Akümüz tuk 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 tuk. Akümüz burada. Aküyü niye görmüyor bu?
Kaldırmadığımız için mi görmedi? Eski, eski bataryayı sil diyor.
Yo. Sildim ben eski bataryayı.
Heh, şimdi gördü. Heh, sildirmeden görmüyor. Soldaki yapılacak listesini veriyor ya. Ondan vermedi. Okey. Aküyü taktık. Tamamdır. Kaputu kapatalım. Tamamdır. Aküyü de taktık. Şimdi tableti açacağız. Kontrol edelim. Ödenecek tutar iki yüz elli dört dolar. Eşya ücreti iki yüz beş dolar. Tamirat kırk dokuz dolar alıyoruz. İşçilik ücreti. Şimdi arabayı teslim edeceğiz. E'ye bastım. Arayalım. Müşteriyi teslim edelim arabayı. Müşteriyi aradık. Şimdi gelir arabayı alır. Hmm. Araç teslimat yeri de açabiliyoruz buraya. Şu anlık sadece bir alanımız var. Buraya yeni araçlar gelebiliyor. Ve bir tane tamirat alanımız var. Gelişerek tamirat alanları alacağız ve şu öbür tarafta. Açtın mı sen öbür tarafa?
Açtım.
Tamamdır. Şimdi yeni müşteri bekliyoruz gelmesini. Ee, kaçta bitiyordu gün? Saat?
sekizde mi bitiyordu, dokuzda mı bitiyordu ya?
sekiz ya da dokuz olması lazım gün bitişi.
Biz
O saatten sonra işlem yapamıyorsun.
evet.
Aa, yeni bir araç gelmiş. Hmm, mavi Volkswagen mi gelmiş? L otuz iki diyor. Plakası bu. Ne diyor?
Ne istiyormuş?
E, arabamın yağının değişmesi gerekiyor ve senin kaliteli malzemeler kullandığını duydum. Bununla ilgilenebilir misin demiş. Tahmini teslim tarihi üç gün, ekstra düzeltme istemiyormuş.
En kalitelisi.
Hemen kabul ettim. Yolluyorum. Bu ne istiyormuş? Ne istiyor Enes?
E, frenlerde garip bir ıslık sesi geliyormuş. Frenleri güvenli hissetmiyormuş.
Balatalara falan bakacağız herhalde. Disk balatalar. Alıyorum ben maviye bakıyorum. Öbür araba sende.
Ben de öbürüne bakıyorum.
Motor yağı değiştireceğiz bunun. Kaputumuzu açalım. Arabamızı kaldıralım. Önce eski yağ boşaltacağız. Şey, yağını açalım şuradan. Drenaj kapağımızı. Yağ da varmış aslında yüzde doksan ama yağ mı kötüymüş acaba?
Olabilir.
Yağını boşaltıyorum. Kapağı kapatalım. Motor yağı yok ha. Kendi kapandı. Şunu geri alalım. Arabamızı indirelim.
Paslı vidaya denk geldim.
Şöyle. Ee, kaç? Motor yağı. Ee, bunun yağ alalım. Yağ yoktu galiba değil mi?
Ya bak istersen.
Yağ bakalım. Motor yağı. Tak tak tak.
Kaliper sarf. Heh. Motor yağı sekiz litre alıyorum. Sipariş verdim. Uuu, paramız bitti bu arada. Bayağı azaldı. üç yüz elli iki lira kaldı. Ve saat şu an altı. Bu arabaları yetiştirmemiz lazım. Yetiştirebilecek miyiz bakalım. iki saatimiz kaldı. Yeni arabalar gelmiş mi? Gelmiş. Bunları da kabul edelim de kaçmasın. Bu ne istiyormuş? Son günlerde frenler sert hissettiriyor. Eskisi kadar yumuşak değil. Hiç değil. Tahmini teslim dört. Ekstra bir şey istemiyor yazmamış. Bunda başka şeyler çıkarsa bakabiliriz. Sipariş geldi. Siparişi hemen yapalım. Motor yağımızı koyalım. Hemen gün bitmeden bu arabayı teslim edelim ki kâra geçelim. Saat yedi oldu zaten.
altı kaliper,
Bunun yağını koydum ben.
on altı,
Kaputu kapattım, yolluyorum. Şöyle müşteriyi arayalım. yüz otuz dolar. Müşteriyi aradım.
on altı kaliper, on altı standart.
Kalır. Bunu içeri alalım. Bu ne istiyormuş? Frenler garip hissettiriyor diyor. Ses titreme var. Diskler ya da balatada sorun olabilir. Bir bakıp düzgünce tamir edebilir misin lütfen? Ekstra istemiyormuş. Kabul edelim seni de. Öbür araba çıkınca alırız. Gün bitti bu arada. Saat sekizde gün bitiyor. Başka daha ilerleme yapamıyoruz. Ee, senin araba ne durumda?
Benim arabada iki tane balata değiştireceğim şimdi. Malzemeler geliyor iki saniye sonra.
Tamam. Onu yapalım. Ee, öyle mi günü bitireyim yoksa geçelim mi?
Bunu yapayım ben. Öyle günü bitirelim bence.
Tamam. Ben de bunun kaliperini değiştirecekmişim.
Sen öbür tekerini yap istersen.
Kaliper değiştir. Fren hidroliği ekle.
Eğer yap.
Lifte kaldırayım ben bunu. Lastiklerimizi sökelim. Bijonları sökelim. Bazen bu bijonlar paslanıyor. Pas sökücü almamız gerekiyor. Allah'tan bunun bijonları paslanmamış.
Oyunu bayağı kapsamlı yapmışlar.
Bayağı iyi.
Vallahi bekliyoruz tam sürümünü.
Bir de yapımcıları Türk. Yani bayağı iyi. Ellerine sağlık. Kaliperi de söktük. Bunun kaliperi iyi aslında. yüzde doksan dokuz. Kaliperi değiştir diyor ama. Bence
Belki öbür kaliperlerdendir.
olabilir. Şimdi öbür lastiği sökelim. Bunun kaliperi çünkü yüzde doksan dokuz sağlam. Bazen öyle oluyor. Dediğin gibi bir tane kalorifer kalorifer diyorum. <laughs> Kaliper bozuk oluyor.
Kaliper.
<laughs> Aa, bakayım bu nasılmış.
<laughs> Sonra
Bununki de yüzde seksen üç. Bununki de sağlam.
sonra doğalgazı çağırıyoruz.
Bundan sonra patlamayalım. Kaliperi bunun da sağlam.
Sağdakilere bakalım. Lastiği indiriyorum. Bununki de yüzde doksan üç. Allah Allah. Bununkini hiç değiştirmeyelim bence. Direkt böyle gönderelim. Arkaya bakıyorum. Arkada da bir şey çıkmazsa kaliperinde. Bunda var mı bir şey? Aa aynen. Bak aynen dediğin gibi. Arka kaliper bozuk.
Ee, e, Umut eski ustalardan ya ben.
Abi gönderecektik direkt. Bu paslanmış bu vida. Pas sökücü sıkalım. Kaliperi sökelim. Tamamdır. Bunun kaliperini söktük. Ee, kalipere şeyine bakalım. Ona göre sipariş veririz. Kaliper kaç? on altılık standart. on altılık bir tane standart kaliper vereceğiz. Sipariş verebiliyor muyduk günü bitirmeden?
Yok.
Yok, veremiyoruz. Bir de fren hidroliği diyor. Fren hidroliği alacağız. Antifriz, cam suyu falan da almamız lazım aslında. Günü bitirmek için seni bekliyorum ben.
Benim bitti iş.
Tamam o zaman günü bitiriyorum. Raporu kullanalım. Ee, altmış dört R P kazanmışız. üç yüz seksen dört dolar gelir. bin seksen altı gider. Net kar eksi yedi yüz üç. <laughs> Dükkan batacak.
<laughs> Dükkanı kapatıyoruz.
<laughs> Gün üçe geçtim.
İkinci gün bitti.
Şimdi kaliper, kali, kaliper alayım. <laughs> Bir söyleyemedik ya, Allah Allah.
Kalorifer. <laughs>
Fren hidroliği aldım.
Ben kalorifere bir şey alayım.
Ondan sonra kaliper alıyorum. on altılık. Nerede kaliper? on altılık standart kaliper aldım.
Neyse, şirketi kâra geçiren tek insan olarak
Satın aldım. Kârda mıyız şu an?
kârdayız.
Oo, güzel güzel. Fren hidroliğini nereden ekliyoruz Enes Usta?
Fren hidroliği e, bu kaputtan ekliyorsun bunu. Kaputun içinde. Bak şurada hidrolik direksiyon var.
Fren hidroliği gördüm. Okey okey okey. Parçamız daha gelmemiş. Ben şu lastikleri takayım.
Uzaktan e- uzaktan eğitim tamirci.
<laughs> Şimdi şu vidaları sıkalım. Öbür lastikleri koyalım bari o ara.
Bunun plakası neymiş? sekiz yüz kırkmış. Hmm.
Spacer'ımızı da koyalım. Tekerimizi de koy. Bijonları da sıkalım.
Bunun diski iyi.
Oyun ama harbiden güzel yapmışlar yani. Demo olmasına rağmen helal olsun.
Ya ben ben böyle araba işlerinden pek anlamam ve sevmem de. Ama ben bile yani zevk alarak oynayabiliyorum.
Harbiden sarıyor yani. Bir şey yapıyorsun, onu söküyorsun, onun altından bir parça daha çıkıyor falan, böyle basit değil yani.
Evet.
Bir şey söktün mü komple her şeyi görmüyorsun. Detaylı yapmışlar.
Evet. Bir de şimdi biz eğer ilerleyebilirsek bugün daha böyle tekerden janta ayırma falan hani o tip işlere gireceğiz.
Bu rot balansa gireceğiz diyorsun.
Road balance tabii.
Oo. Rot balansa gireceksek iş ciddileşiyor o zaman.
Şu tekerleri de koyalım. Kaliperle. Tak tak. Bu tekerle tamam. Şuna bir kalip.
Zaten oyun ücretsiz, eğer soran falan olursa söyleyelim.
Aynen Steam'de
Steam'de ücretsiz bir şekilde demosu.
az kaldı. Bir ay kaldı zaten çıkmasına da. Acaba ne kadardan çıkacak? Kaç dolar olur? Ne diyorsun?
Ya bence onu geçmez.
Ben yedi doksan dokuz bekliyorum.
yedi buçuk sekiz civarı düşünüyorum. Vay, direkt nokta atışı diyorsun ha.
yedi doksan dokuz.
BİM'de.
<laughs> O oyunda satılır he, ben sana söyleyeyim yani.
Evet evet. Yani en önemli özelliği birlikte oynayabilme. Şu an biz iki kişi oynuyoruz ama muhtemelen beş altı kişi de oynanabiliyordur.
Aynen. Bir de böyle oyunlar bizim ülkede bayağı seviliyor. Şimdi hop, bu arabayı da teslim ediyorum. Müşteriyi arayalım. iki yüz yetmiş beş dolar da bundan kazanacağız. Hop, bunu da verdim. Oo, kırmızı ne bu ya? Kırmızı B M W geldi bir tane. Eski. Ne diyor? Bu sabah arabamın altında yağ akıntısı gördüm. İlk başta eski sandım ama direksiyon iyi hissettirmeyince anladım ki benim arabadan sızıyor. Teslim tarihi dört. Büyük ihtimalle direksiyon hidroliği mi şey olmuş. Bakalım. Aynen dediğim gibi. Biz de anlıyoruz biraz arabadan ya.
Tabii.
Direksiyon hidroliği ne, ne taraftaydı o? Hidrolik direksiyon sıvısı. Aynen bu. Şimdi e, hidrolik sıvısı alalım direksiyon. E, nerede? Direksiyon yağı. Hemen siparişi verdim. Sende durumlar nasıl?
Ben yeni bir arabayı daha teslim ettim. Süresi gelecek.
Tamamdır. O serçeyi de al. Mavi serçeyi.
Bunu aradım ama gelmediler. Niye gelmedi bana? Müşteri yolda diyor.
Müşteri işi çıkmıştır. Şimdi direksiyon hidroliğini de koyuyorum.
Umarım yoldadır müşteri.
Tak. Eski kasa B M W beş kasalardan galiba. Benzetmişler biraz.
Dört tekerleğin spacer'ını on iki milimle değiştir.
Ama bence plakalar Türk plakası olsa daha iyi olur ya. Sonuçta Türk oyunu ya. Müşteriyi arıyorum.
Bunu da teslim ettim ben. Senin arabaya hala gelmedi müşteri ha. Ben arayayım seninkini.
Bu bir kere bir kere daha bug'a girmişti de. Yine bug'a girdi galiba.
Hmm, aynen bu bug'a girmiş. Müşteri ara da yapılmıyor. Şöyle yapalım. Yok. Kapıyı açma.
Arabayı satalım falan.
Hmm.
Gelmiyorsan satarız kardeş.
Harbiden parçalayalım mı, ne yapalım? Müşteri yolda diyor. İnşallah yoldadır. Oo, Recep İvedik arabası geldi. Ama bu Volkswagen nerede? Volkswagen eski Golf'lere benziyor. M K'lar. Bunda ne demiş? Tümseklerde sürüş çok sert.
Spacer.
Ön yaylarda bir sorun olabilir. Yoksa daha yumuşak yaylara mı ihtiyaç var? Hayda. İyi para geldi. He. sekiz yüz elli sekiz dolar.
on sekizlik Spacer.
Alt takımları değiştireceğiz büyük ihtimalle. Bakayım. Aynen. Ön yayları konfor yay ile değiştir. Bunda bayağı uğraşacağız ama iyi para gelecek. Oo, paslanmış bijon. Konfor yay alacağız. Pas
Kaçla değiştirdi bana bunu?
Buna bir air takalım ya.
on iki milim. Kaçlık?
Komple sökeceğiz yaylara ulaşmak için.
on sekiz. on sekize on iki ile çıkartacağız.
Kaliperi, diski, balatayı komple sökeceğiz ki şu arkadaki yaylara ulaşmamız lazım. Balatayı falan komple söküyorum. Diski de söktüm. Şu, şey, şunun bu yayın vidasını da sökelim. Bu da paslanmış. Bu, bu araba bayağı bakımsız ya. Her yeri paslı.
Dördünde değiştirecek miymişiz ya?
Öyle öyle.
Dördünde değiştirecekmişiz.
Yay.
Valla beş yüz dolarlık bir gider olacak buna.
Bende de şimdi bayağı şey olacak.
Sıkıntı.
Yaya bakalım. Ona göre yay sipariş edeceğim. Kaçlık yaymış bu? on sekizlik mi? Yo.
Zaten şu an sipariş edemeyeceğiz.
Oo, aynen öyle. O zaman ben lastikleri sökeyim. Lastikleri sökelim. Rot balans yerini ne zaman açıyoruz?
Valla biraz para biriksin ya. Şu an açabiliyoruz normalde de. beş yüz açılıyormuş. Şu an altı yüz liramız var. Bizim sermayemiz yok.
Harbiden para. Bir de daha yay sipariş vereceğiz şimdi. dört tane.
Benim de beş yüzlük bir sipariş olacak.
Oo. Ekstra istiyor muydu bu? Hmm, ekstra istemiyorum demiş. O zaman kaliper maliper. Uuu. Bundan bayağı para çıkacak Enes. Ekstra istemiyor yazmamış.
Oo, o zaman iyi.
Kaliper falan. Balata bitik. Sıkıntı. Göbek mebek kalsın. Bijonlar uğraştırıyor. Buraya bir bijon sesi eklenebilir. Vut vut diye böyle. Makinesi var ya.
Bunu yayını mı sökeceğiz?
Hangisini? Benim, benimkini mi?
Ben de sana yardım edeyim. Hı hı.
Aynen, komple sök, yaya kadar sök. Bir, bir lastik kaldı zaten. Sağ ön lastik kaldı. Hepsini söktüm ben. Tamam, yayı da söktüm. Sen de sök onları. Günü bitiriyorum ben o zaman. Next dedik. Ee, üç yüz on yedi dolar kârdayız. Allah bereket versin. Günü kapattım.